Kıymetli dostlar, kutsal toprakları gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatıralarını yaşadığı yerleri tek tek sizlere gösterip tanıtmaya çalışıyorum. Şu an tam karşıda bir mescit görüyorsunuz. İsmi Mescid-i Şecere, Ağaç Mescidi. Neden buraya Ağaç Mescidi denmiş? Çünkü burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi gerçekleşti kardeşler. Bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu bölgede otururken uzaktan birinin geçtiğini gördü ve yanındaki sahabe Efendimiz'e o kişiyi bana bir çağır getir dedi. Adam geldi. Peygamber aleyhisselam hayırdır, nereden gelir, nereye gidersin? O da dedi ki ticaret yaptığım evime dönüyorum. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ona yaptığın ticaretten daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi sana dedi. Adam şaşırıp tabi söyle deyince Peygamber Efendimiz kul de ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yani de ki Allah birdir ve Hazreti Muhammed onun elçisidir. Adam Hazreti Muhammed sen misin dedi. Efendimiz Aleyhisselam da evet benim deyince adam dedi ki ben ne bileyim sen peygambersin. O